Sayın Genel Başkanım, tarihi Siverek iline hoş geldiniz. Zatlarınızı aramızda görmekten onur duyuyoruz. Ee, Sayın Genel Başkanım, Siverek tarihte sancaklık, eyaletlik ve vilayetlik gibi önemli görevleri yapmış. bin dokuz yüz yirmi üç yılında da Türkiye Cumhuriyeti Cumhuriyeti'nin altmış ikinci yıl olarak idari sistemde görevini ifa etmiştir. bin dokuz yüz yirmi altı yılında Teşkilat-ı Mülkiye Kanunu'yla dokuz il gibi Siverek'te ilçe yapılmıştır. Çok partili dönemden günümüze kadar e, çok partili dönemde Siverekli büyüklerimiz Siverek Vilayet Yapma ve Güzelleştirme Cemiyeti'ni kurmuşlar. Ve bin dokuz yüz elli dokuz yılında merhum Başbakan Adnan Menderes'ten ilk sözünü almışlar. Ve ihtilal olmuş, gerçekleşmemiş. otuz Ekim bin dokuz yüz doksanda da Siverek'i il yapma, Vilayet Yapma Kalkındırma Derneği'ni kurduk. O günden bugüne kadar merhum e, Başbakanımız Adnan Menderes'in verdiği sözle beraber kırk bir tane söz, kesin il sözü bize verildi. Ve e, <clears throat> bu e, Türkiye'de iki tanesi iç güvenlik, iki tane dış güvenlik, bir tane deprem nedeniyle ve dokuz tane de ara seçimlerde ilçeler il yapıldı. Siverek'e verilen sözler yerine getirilmedi. Siverekli il olmayı bekliyor. Siverekli'nin tek umudu bu. Çünkü GAP'tan da yararlanamıyor. Siverek'in rakımı GAP'tan çok yüksek. Merhum Cumhurbaşkanı Turgut Özal da demişti, e, rakım yüksek olduğu için GAP'tan yararlanma imkanı yoktur. İl olmaktan başka çaresi de yoktur Siverek'in. E, iki tane Cumhurbaşkanı, dört başbakan, üç başbakan yardımcısı ve altı tane bakan, bir de Türkiye e, Büyük Millet Meclisi Başkanı'nın vermiş olduğu kırk bir tane söz yerine getirilmediği için Siverekler bin dokuz yüz doksan altı yılında on üç tane lidere toplu dava açtılar. E, tabii yargı biz, hani bizim karar ver, bizim lehimize değil aleyhimize karar verdiği, vermişti. Biz tabii Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'ne kadar götürmeyi düşündük ancak ülkemizi ve liderlerimizi Avrupa'da, dünyada küçük düşürmemek için bu hakkımızdan vazgeçtik. Zatenizden özellikle e, talebimiz Siverek'in il konusundaki mücadelesine destek vermeniz, katkı sunmanız ve Siverek'in il olmasını e, için e, mücadele etmenizi bekliyoruz. Bu zatenizde bir dilekçemiz. Bunlar da bizim derneğin yayınları, Siverek'i tanıtan C D'ler ve yayınlar. Teşekkür ederim Sayın Genel Başkanım. Sayın Başkanım. Sağ olun. Sağ olun.
Süleyman Demirel de mahkemeye verecek.
Evet, Koçali Başkanımıza çok teşekkür ediyoruz. Ee, burada bulunan insanların bu güzel bakışlarını, bu güzel yüzlerini görmekten şahsım adına büyük bir onur duyduğumu, Türkiye'nin en büyük siyasi geleneği olarak nitelendirdiğim Demokrat Parti adına da büyük bir mutluluk ve büyük bir sevinç duyduğumu belirtmek istiyorum. Sayın Bucak'a hepinizin huzurunda tekrar teşekkürlerimi, şükranlarımı sunuyorum. Sizlerin hepinize teşekkürlerimi, şükranlarımı sunuyorum. Sizler de mahcup olmayacaksınız, bizler de mahcup olmayacağız. İnadına bir Demokrat Parti için Menderes, Menderes Türkiye'de verdiği her sözün devamını getirebilecek noktadaki en büyük idealdir. Menderes verdiği söz bizim sözümüzdür. Ben başka hiçbir şey söylemeyeceğim. Allah o sözü tamamlatmayı bize nasip etsin.
Teşekkür ederiz.